Dün gece bayağı yağmur yağdı. Şu an hafiften güneş açıyor. Büyük ihtimalle bugün yine yağmurlu olur. Buralarda bir yerde bir fırın olduğunu biliyorum. Herkese Karadağ'dan günaydın dostlar. Dün gece saat 3.40 gibi Kotor otobüs terminalinde indik. İndiğimiz zaman sağanak bir yağmur bizi karşıladı. Biz Kosova'dan buraya otobüsle geldik. İnternet sitesinden biletlerimizi satın aldık. Eğer siz de internetten bilet alacaksanız mutlaka çıktısını çıkartmanız gerekiyor. Çünkü para aslında otobüste toplanıyor. Eğer internetten aldığınıza dair bir kanıt göstermezseniz sizden tekrardan para alabiliyorlar. Bu birkaç kişinin başına gelmiş. Otobüs günde bir sefer yapıyor. Biz Prizren otobüs terminalinden saat 8.10 gibi bindik. Saat 3.40 gibi Kotor otobüs terminaline indik. İndiğimiz zaman haritalardan bir taksi durağı bulduk ve aradık. 2 dakika içinde zaten geldiler. Kaldığımız Airbnb'yi çok beğendik. Ev sahibimiz erken giriş yapmamızı kabul etti. Zaten kilitli kutuda anahtarla giriş yaptık. Ev sahibini hiç görmedik bile. Sabah olunca marketten ve fırından kahvaltılık aldık ve mis gibi bir kahvaltı yaptık. Şimdi ilk durağımız Perast. Vay bak işte burası. Otobüs 10 dakikada bir geçiyor. Biz araba kiralamadık. Bu konuda da bir sıkıntı yaşamadık. Perast'a ilk defa geliyorum. Ama benim için çok önemli bir yer. Çünkü sevgilime evlilik teklifi edeceğim. Perast kıyılarında iki adadan biri olan Kayaların Leydisi'nde evlilik teklifi etmeyi planlıyorum. Sallanıyor, dikkat edin. Bizim için unutulmaz ve muhteşem andan sonra güzel bir heyecanla adayı keşfetmeye başladık dostlar. Bu adada yarım saat kaldık.
Perast kıyılarında sessizce yatan bu ikinci adaya ise turistlerin girmesi yasak. Sadece manastır rahiplerinin ve mezar taşlarının bulunduğu söyleniyor. Anlatılan hikaye ve efsaneye göre Napolyon bu bölgede savaş başlattığında iki sevgili vardı. Fransız donanmasından bir genç adam ve sahil kasabası Perast'ta yaşayan bir genç kadın. Devam eden savaşın farklı taraflarında olmalarına rağmen hızla birbirlerine aşık oldular. Bir gün adam kıyıdaki köyleri bombalamakla görevlendirildi. Kotor Körfezi'nin ortasından küçük kasabaya top gülleleri atıldı. Daha sonra Perast'ta hasar gören binaları inceleyen adam molozların arasında cansız bir beden fark etti. Tahmin ettiğiniz üzere ceset adamın çok sevdiği genç kadına aitti. Acı dolu bir halde olan adam kadının cesedini denize geri getirmeye karar verdi. İşte bu ada. Bu adada bir mezarlık vardı ve defin işlemini buraya yapmaya karar verdi. Ada mezarlıkların yanı sıra bir kiliseye de ev sahipliği yapıyordu. Savaşlardan ve çektiği acılardan sonra adam geri kalan günlerini adada geçirmek için askerliği bıraktı. Kendini kiliseye adadı ve mezarlık sonsuza kadar sevgilisinin hatıraları ile birlikte olmasını sağladı. İner inmez bir kahve içmeye geldik ve yağmur bastırdı. Yağmur hafif durunca muhteşem bir çan kulesine çıktık. Buraya giriş kişi başı 1 euro ve 155 basamak çıkmanız gerekiyor. Manzara kesinlikle görmeye değer. Ve Kotor Old Town'dayız. Dönüşte Kotor otobüsüne bindik. 10 dakika sonra ise indik. Kotor Old Town atmosfer olarak muhteşem bir yer. Tam bir ortaçağ kasabası. Büyük pizzalar 14-15 euro. Dilim pizzalar ise 3,5 euro. Ben dilim pizza almanızı öneririm. Şu an Kotor Old Town'un üstündeyiz. Burada bir yol var. Çöp atmışlar abi. Her yerde insan insan. Kotor Old Town'un tepesine çıktık ve Kotor'u oradan izledik. İlk gün bizim için çok yorucu ve harika geçti.
İkinci gün ise tekrardan evde kahvaltı yaptık. Ve ilk durağımız Budva Old Town. Budva'yı Kotor'dan daha çok beğendim. Daha sessiz ve sakindi.
Evet, benim nazar değme hızı arkadaşlar. Tur gelmiş bayağı bu arada. Gelsinler ya, biz geldik onlar da gelsinler.
Yani.
Teşekkürler Cem. Böyle ilerledik ama burası herhalde ofis falan mı? Birinin evi mi anlamadım. 1 euro. Saplayacağım sana, gel söyle.
Ve o meşhur dans eden kız heykelini görmeye geldik. Budva Old Town'un dışında 5 dakika yürümeniz gerekiyor. Bir efsaneye göre denizci sevgilisinin seferden dönmesini bekleyen genç kız her gün deniz kıyısında dans edermiş. Kız öldüğünde ise anısına bu heykel dikilmiş. Bir şeyler atıştırdıktan sonra Karadağ'da gittiklerim arasında en beğendiğim yere geldim. Burası Petrovac. Kiremitli çatıları ve denizi ile kasabaya hakim küçük ama güzel bir turistik nokta. Kastio Kalesi'nin antik kısmı gerçekten görülmeye değer. Bir dikili taş ve denize doğrultulmuş bir top var. Küçük bir kasaba ama sessizliği, sakinliği, denizin güzelliği bizi kendine bağladı.
Cheesecake'li bir dondurma aldım. Topu 2 euro.
Yol üstünde Sveti Stefan Adası'nı gördük. Buraya giriş sadece otel müşterilerine özel ve bence çok bir olayı yok zaten. Daha sonra Tivat'a geçtik. Karadağ'dan tanıştığımız birisi bize Tivat için Galata Port'un aynısı demişti. Kesinlikle doğru bir cümleydi.
Evet, şu an Tivat'tayız. Hava güneşli, güzel. Tivat Galata Port'a çok benziyor. Bunu demişlerdi zaten. Gelince de ilk onu fark ettik.
Konuşabilirsiniz, müzik ekleyeceğim.
Tivat bana alışveriş merkezi gibi geldi. Ama Tivat içinde uğramadığım yerler olduğundan tam bir ön yargıyla yaklaşmak istemem.
Ne haber?
Son günümüz olduğu için Kotor'a gittik ve son pizzamızı yedik. Ve günü burada bitirdik. Ertesi sabah valiz hazırladığımızdan videoyu otobüste başlattım. Otobüste 1,5 saate Podgorica merkeze ulaştık. Alışveriş merkezine girdik. Gitmeden son kez bir tatlı yiyelim dedik. Ve havaalanına geçmek için Tesla çağırdık. Burada Tesla uygulaması var. Taksiler Tesla olarak geliyor.
5 dakikaya gelecekmiş.
10 kilometre yola 10 euro ödedik ve bizim için Karadağ macerası şimdilik bitti.